Hataen katilde ölenin ehline verilmesi gereken fidyenin paylaşımı nasıl olmalıdır?
Şimdi Allahü Teala bunu da şey yapıyor. Nisa suresinin 92. ayetinde bize anlatıyor. Diyor ki işte hiçbir mümin bir başka mümini hataen olmadıkça öldüremez diyor. Kim bir mümini hata yoluyla öldürürse diyor, onun yapması gereken şeydir. Ona, onun ailesine teslim edilecek bir diyet ödemektir.
Önce tahrir rakabe var.
Ha evet doğru. Ha sen tamamını soruyorsun değil mi? <laughs> Tamam.
Ayet okuyordunuz diye dedim hocam.
Tamam. Orada şimdi bir kişi şöyle bir prensip vardır. Yapılan suçun misliyle cezalandırma vardır. Bir adam bir adamı öldürdüyse önce bir kişiyi, yani böyle hürriyetini kaybetmiş bir kişiyi, boyunduruk altında olan bir kişiyi kurtarmalı. Tamam. Ondan sonra yapacağı ikinci şey de öldürdüğü kişinin diyetini ödemektir. Diyetini kim ödeyecek? Ailesini ödeyecek. Ve diyetü müsellemetun ile ehli diyor, ailesi. Ailesi de kimdir? Onu da Allahü Teala Nisa suresinin 11-12. ayetlerinde anlatıyor. Nisa'nın 176. ayetinde de var. Onlar da bu kişinin mirasçılarıdır. Yani peki diyet konusunda ne olur? Karşılıklı anlaşmayla da belirleyebilirler. O toplumun yerleşik tazminat, öldürülen kişiye ödenmesi gereken tazminat konusunda da olabilirler. Yani bu konuda zaten fıkıh kitaplarında da miktarlar belirtilmiş vaziyettedir. Dolayısıyla ailenin hata ile yapılmış, kasten öldürme yoksa ailenin alabileceği şey sadece bir diyettir. Başka bir şey değil. Öldüren kişinin de hem diyet ödemesi gerekir hem de bir kişiyi şeyden kurtarması lazım. Boyunduruk altında olmaktan kurtarması lazım. Öyle bir kişi bulamıyoruz bugün denirse o da Allahü Teala burada diyor ki o zaman iki ay diyor oruç tutacaktır diyor. Arka arkaya 2 ay oruç tutacak. Yani o diyeti vermekle yetinmeyecek ki oruç tutma görevi de vardır.